Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Erhan, Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Sizlere bu videoda Devre Teorisi 1, pardon, Devre Teorisi Laboratuvarı'nın birinci hafta deneyinde sizden istenilenleri ve Proteus programında nasıl kurabiliriz, ölçüm nasıl alınır, elemanlar kütüphaneden nasıl çağrılır vesaire bunları göstereceğim. Alabilecek en basit şekilde. Bakalım. Şimdi birinci haftada bizden istenen 5 adet direnç ve 1 adet gerilim kaynağı ile işte neydir onun ismi? Kirchhoff'un akımlar kanunu ve gerilimler kanunu, bunların ispatı. Şimdi programımızı açtık. Şu sütun ve buradaki işte seçenekler bizim ne işimize yarıyor vesaire, bunlara tek tek söylemektense programı kullandıkça öğrenmek hani bana sanki daha iyi olurmuş gibi geliyor. O yüzden artık bu hafta mesela nereleri kullanacaksak oralardan bahsedeceğim. Sadece diğer yerleri pek değinmeyeceğim, girmeyeceğim hatta hiç. Şimdi kütüphanemizden eleman çağırmak için komponent kısmından F yazan girdik. Bizden istenen dirençti. Bir elemanımız direnç. Res yazdığımızda direncimiz otomatik direkt burada çıkıyor zaten. Hani buralar hiç kafanızı karıştırmasın, bakmanıza gerek bile yok. Res yazdığınız anda otomatik seçiyor. OK derseniz tamamdır. Kütüphanemize ekledik. Bir adet de kaynak lazım. En basit olarak da bateri, yani batarya kullanılabilir. Neyi yanlış yazdık? Evet. Sonunda yazabildik. Bataryamızı da seçtik. Zaten direnç ve bataryadan başka bir şeyde ihtiyacımız yok bu devre için. Şöyle basitinden tıklayarak kafamıza göre bir devre oluşturalım. 3, 4 ve 5 direnç. Devrenizi şu şekilde istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. Kullanması oldukça basit program zaten. Hani kendi kendinize bile öyle öğrenebilirsiniz. İşte videodan sonra devreyi tasarlarken, kurarken. Mesela biz bu şekilde yapalım. Şu şekilde biraz daha düzenli olsun. Daha şurada paralel olsun. Tamam. Bağlantıyı elemanın bir ucundan diğer ucuna tıklayarak yine çok basit bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz zaten. Şöyle tıklayarak gösterdiğim gibi.
Bu kadar. Şimdi değer vermeye gelince örneğin bizden kullanmamızı istenilen direnç değerleri 1 kilo ohm, 2.2 kilo ohm, 3.3 vesaire vesaire. O da yine biraz daha yakınlaştıralım. Örneğin R1 direncimiz 10K. Şu 10K üzerine çift tıklayarak şu pencereyi açabiliyoruz. Bu direncimiz 1K olsun. Bize soru diyorum pardon. Deneyde verildiği gibi. Bu direncimiz 4.7K olabilir mesela. Efendim, şu 3.3K diyelim. Hepsi aynı. Yani üzerine gelip iki kere sol tık yaparak bu pencereyi açıyoruz. Sonra değer giriyoruz. Başka mesela ne verilmişti? 3.9K ve 2.2K. Burası 2.2K olsun. Bu da 3.9. Tamamdır. Devremiz bitti. Bizden istediği Kirchhoff'un akımlar kanunu göstermemizdi. Şimdi ölçüm aletimizi şuradan DC ampermetre kısmından alabiliriz. DC ampermetre, DC voltmetre, AC voltmetre, AC ampermetre hepsi burada mevcut. Mesela şunu birazcık daha geri çekelim. Şunu kaldırıp araya ampermetremizi takalım. Şimdi ilk düğüme giren akım atıyorum kaç ampermiş? Bunu öğrenmek için devreyi çalıştıralım bakalım. Evet, 0 amper yazıyor. Bu programı ilk kullanmaya başladığımda çok, çok hani rastlanan bir durum. 0 amper yazıyor. Ne yapılacağı pek bilinemiyor. Yanında şaşırılıyor vesaire. Devreyi durduralım. Yani başlat ve durdurdan buradan. Sağ tıklayıp edit'ten amper değil de miliamper. Yani kullandığımız bütün dirençler sonuçta kilo ohm seviyesinde. O yüzden devrede de hani akan akım amper yerine miliamper seviyesinde olacağı için amper amper hani nasıl söyleyeyim? Yani multimetreyi gözünüzde canlandırdığınızda seviyesini ampermetreden değil de miliamper kademesine getirdiğinizi hayal edin. O yüzden amper kısmında sıfır değer görürsünüz. Fakat miliamper alıp tekrar devreyi çalıştırırsanız 2.85 miliamper ilk düğümüze giren akım olduğu görülmekte. Ve giren akım çıkan bu arada İki kere sağ Tamam. Şu ampermetremizden bir tane de şuraya yine çok şey geldi. Şöyle yapalım. Düzenli olsun. Bir tane de şöyle. Evet. Yine amper değil. Bunları miliamper kademesine getirelim. Sonuç görebilmek için. Getirdik ve çalıştıralım. Şimdi gördüğünüz gibi işte giren akım 2.85 mA, çıkan 1.54 ve 1.31 mA. Bu ikisinin toplamı da direkt olarak bize giren akımı zaten veriyor. Bu şekilde işte ampermetreyi buralara değil de 1.54 mesela bu düğüme giren akım. Buraya ve buraya takarak da aynı şeyi gözlemleyebilirsiniz. Giren akım çıkan akıma eşit çıkmak zorunda. Durduralım yine devremizi. Ampermetre kalsın. Voltmetre takalım bir de. Örneğin şu dirençlerin üzerindeki birbirine paralel iki direncin üzerindeki bu gerilime bakalım. Evet. Bu sırada söylemeyi unuttum. Ampermetreyi devreye seri bağladık. Voltmetreyi paralel bağladık. Yani bu da yine board üzerinde devre tasarlarken çok dikkat edilmesi gereken bir durum. Yani voltmetre aslında kolay. Paralel bağlandığı için çok karıştırılmıyor ama ampermetre devreye seri bağlandığı için yani board üzerinde birazcık çalışma yaparsanız karıştırmamak adına sizler için iyi olur. Evet, volt hani R4 ve R5 paralel dirençleri üzerindeki gerilimimiz de 2.76 voltmuş. Yani aslında bu kadar. Yani bu devreden başka bahsetmek istesek neyle ilgili bahsedebiliriz? Yani dediğim gibi yani videoyu izledikten sonra sizlerin aklınıza takılan bir soru olur. Tasarım kısmında ya da komutlarla ilgili şuradan yani kurcalamış olursunuz bir şey. Yani bir şey sormak isterseniz bana istediğiniz yerden ulaşabilirsiniz. Hani ne bileyim YouTube'a ekleyeceğiz bu videoyu. Altına yorum olarak yazın ya da kulüpte de olduğum için oradan da bulabilirsiniz beni. Onun dışında ilk hafta için bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.